Arkadaşlar herkese merhabalar. Yakup Çınar YouTube kanalında yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Gece geç saatlerde muhtemelen yayında olacak bu video ve çok sıcak, önemli gelişmeler var. Bugün biliyorsunuz Luis Campos İstanbul'a geldi. Galatasaray için Başkan Burak Elmas'la görüşecek ve Kasımpaşa maçını tribünden izleyecek. Luis Campos İstanbul'a neden geldi? Yanında Joao Sacramento ki kendisi Mourinho'nun yardımcılığını yapıyordu. Son olarak Lille'de de Luis Campos'la beraber çalışıyordu. İstanbul'a neden geldi Luis Campos'la birlikte? Galatasaray Kasımpaşa ile karşılaşacak. Berkan ve Taylan eksik. Orta sahaya sürpriz bir hamle gelebilir. Yine kadroda önemli değişiklikler olabilir. Kadroyla alakalı detayları vereceğim. Kaleci transferinde sıcak gelişmeler yaşanıyor. Bugün biliyorsunuz Okan Kocuk dünyaları kurtardı. Ama Galatasaray'ın gündeminde bir kaleci transferi mutlaka var. Bununla alakalı gelişmeleri aktaracağım. Şimdi Mbappe, Falcao, James Rodriguez, Moutinho, Lemar, Fabinho, Martial, Carvalho, Bernardo Silva, Bakayoko. Bu saydığım isimlerin hepsini Luis Campos keşfetti. Dünyaları kazandırdı çalıştığı kulüplerde, çalıştığı takımlara. Dünyanın en önemli sportif direktörlerinden bir tanesi. elli yedi yaşında Portekizli, scoutluktan gelme. Ben de yaklaşık iki buçuk üç yıl önce Lille tesislerinde kendisiyle karşılaştım. Odasını görünce çok şaşırdım. İnanılmaz mütevazi bir insan. Ee, Zeki Çelik'le röportaja gitmiştim. Zeki'yi transfer edebilmek için birinci Lig'de İstanbulspor'dayken iki, iki kez İstanbul'a gelmişti. Neredeyse e, bir, bir buçuk milyon euroya transfer ettikleri Zeki şu anda yirmi küsür milyon euro civarında ve Atletico Madrid gibi bazı önemli kulüpler kendisiyle ilgileniyor. Yusuf Yazıcı transferi için de İstanbul'a geldiğinde kendisiyle e, birilerinin aracılığıyla görüşme şansı bulmuştum. Türkiye'yi, Türk futbolcularını çok sevdiğini, Türkiye'nin çok enteresan bir ülke olduğunu ve tarihinden dolayı bu ülkeye çok büyük saygı duyduğunu söylemişti. Şimdi Türkiye'de çalışmaya başlayacak neredeyse. Peki Burak Elmas hangi göreve getirecek Luis Campos'u? FatihTerim'in göreve ayrılmasının, görevden ayrılmasının ardından Galatasaray taraftarı inanılmaz heyecanlanmış durumda Luis Campos isimle ve onunla beraber gelen Joao Sacramento ismiyle.
Dünyanın en iyi sportif direktörlerinden bir tanesi. Galatasaray'da sorduğum yöneticiler, yönetimdeki bazı isimler şunu söylüyorlar. Transferlerden sorumlu devlet bakanı gibi hareket edecek. Yani Galatasaray'ın Marcao gibi, Berkan gibi, Nelson gibi, Morutan gibi, Cicaldau gibi, e, KeremAkturkoglu gibi, Sacha Boey gibi önemli yıldızları var. Onların Avrupa'ya yüksek rakamlara gitmesini sağlayacak isim Luis Campos. Galatasaray böyle bir hamleyi Luis Campos'la yapmak istiyor. Biliyorsunuz yirmi milyon eurodan daha yüksek rakama Türkiye'den neredeyse kimsenin transfer olduğunu görmedik. Ama Luis Campos bir kulübe bir oyuncuyu öneriyorsa gerçekten onun altında o kulüpler bir şey arıyordur. O futbolcunun önemli olduğunu, yetenekli olduğunu düşünüyordur, biliyordur. Dediğim gibi sportif direktör olarak Galatasaray'da görev yapmayacak kendisi. E, bu tarz insanların ki Juventus'tan Paratici'yi de biliyorum. Şu anda Tottenham'ın sportif direktörü. En son oradaydı yani. Eğer bütün mesaisini o takıma harcarsa senelik beş altı milyon euro gibi yüksek bir rakam e, maaş talebinde oluyor. Şu anda kendisi zaten Real Madrid başkanının da danışmanlığını yapıyor Luis Campos, Florentino Perez'in. Galatasaray'da dediğim gibi transferden sorumlu danışman olarak görev yapacak. Galatasaray'ın transferlerine karar verecek. Sattığı oyuncularla alakalı girişimlerde bulunacak. Aynı zamanda bu transfer döneminde yapılacak transferlerde Galatasaray'a bir yol haritası çizecek. Domenec Torrent sahanın içerisinde olacak. Sahanın dışında Luis Campos Galatasaray'ın transferlerindeki etkili bir isim olacak. Dediğim gibi Kasımpaşa maçını Başkan Burak Elmas'la beraber izleyecek, takımı izleme fırsatı bulacak ve Galatasaray'da bir potansiyel olduğunu, bu potansiyel için görev almaya hazır olduğunu belirtiyor. Yapılan görüşmenin zemininde aslında bu yatıyor. O da sıcak bakıyor. Ama dediğim gibi bütün mesaisini harcamayacak. Galatasaray'ın özellikle transfer politikasına yön verecek isim dünyanın en önemli sportif direktörlerinden Luis Campos olacak. Yanında otuz iki yaşında Mourinho'nun yardımcılığını yapmış, daha önce Lille'de beraber çalışmış teknik direktör adayı ki e, Mourinho'nun yardımcılığından istifa ettikten sonra Benfica B takımının başına geçeceği konuşulan Joao Sacramento ile birlikte geldi. Sacramento'yu Burak Elmas'a önerecek mi? Domenec Torrent'in ekibinde yer alır mı, almaz mı açıkçası sanmıyorum ama bir sportif direktör hamlesi gelebilir.
Lucas Campos dışarıdan, Joao Sacramento da Galatasaray'ın içinde bulunarak yönetimle Dominic Torrent arasındaki o köprüyü sağlama görevi teslim edilebilir kendisine. Bu sadece benim fikrim. Ama ilk gördüğümde kendisini açıkçası çok şaşırmıştım. Evet, e, Kasımpaşa maçı ile ilgili de konuşacağız. Galatasaray'da sıcak gelişmelerin olduğunu söylemiştik. Bir kere Florya'da moraller yerinde. Galatasaray'ın özellikle Hatay maçında oynadığı elli beş dakikalık futbol oyunculara bir özgüven getirmiş durumda. Dominic Torrent de bundan sonraki karşılaşmalarda çıkışa geçebileceğini düşünüyor takımın. Kasımpaşa'nın hala bir teknik direktörü yok. Son üç maçını kazanmıştı ama Galatasaray camiası takımı Kasımpaşa maçından galibiyetle ayrılmayı düşünüyor. O yönde temennileri var. Yönetiminin de bu konuda e, takıma büyük moral verdiği bilgisi de var. Biliyorsunuz e, söylemiştim, Berkan ve Taylan Antalyalı bu karşılaşmada cezalı olduğu için forma giyemeyecek. Peki kalede biliyorsunuz İsmail Çipe inanılmaz hatalar yapıyordu. Bu kez kalede Fatih Öztürk'ün görev almasını bekliyoruz. Sacha Boey Hatayspor maçının kötülerinden bir tanesiydi. Onun yerine bu kez Yedlin'in sahada olmasını bekliyorum. Stoper ikilisi Nelson Marcao, sol bekte sürpriz bekliyorum. Ömer Bayram'ı bu kez oynatmasını bekliyorum. Anholt nerede oynayacak? Ön libero'ya Anholt'u çekmesini bekliyorum Dominic Torrent'in. Açıkçası e, geçen maç hücumda özellikle iyiydi. Savunmada aksamıştı. Aytaç, Anholt, Cicaldau, Alex e, Cicaldau üçlüsüyle orta sahanın oluşmasını bekliyorum. E, Bartu Arda sürprizi gelebilir mi? Bir ihtimal ama ben en azından Aytaç, Anholt ve Cicaldau üçlüsünü bekliyorum. Sağ tarafta yine büyük ihtimalle Emre Kılınç oynayacak. Bence Hatayspor maçının iyi performans sergileyen oyuncularından bir tanesiydi. Sol tarafta yine takımın yıldızı KeremAkturkoglu, ileride de Halil Dervişoğlu'nun oynamasını bekliyoruz. Bir kaleci transferi mutlaka yapılacak demiştik. dört transfer yapmayı düşünüyor arkadaşlar Galatasaray. Okan Kocuk bugün e, Giresunspor Trabzonspor maçında inanılmaz kurtarışlara imza attı. Keşke gönderilmemiş olsaydı. Bugün Galatasaray'ın kaleci sıkıntısı olmayacaktı. İsmail Çipe'ye mahkum kalmayacaktı. Ki Galatasaray çağırabiliyorsa şu anda bile çağırsın ve bundan sonra sezonun kalan kısmında o görev alsın ta ki Muslera gelene kadar, ki Muslera'yı da zorlayabilecek bir performans sergilediğini söyleyelim. Galatasaray'da SergioRico ismi gündemdeydi. Paris Saint-Germain'de forma giyiyor. Üçüncü kaleci ama maliyeti yüksek ve İspanya'dan bazı kulüpler talip kendisine. Galatasaray'a gelmeyecek gibi duruyor. Galatasaray bu bölge için bir kaleciyle görüşmelerini sürdürüyor. Yakın zamanda Galatasaray'ın kaleci transferini açıklamasını bekliyorum açıkçası. Bu arada e, bir forvet transferi mutlaka yapılacak. Ofansif orta saha transferi mutlaka yapılacak. Bir de takımdan biliyorsunuz e, Luyindama, Assunção gibi isimlerin ayrılması bekleniyor. Yine Fatih Öztürk'e Adana Demirspor talibi olmuştu. Adana Demirspor'a gidebilir. E, bu oyuncuların da takımdan ayrılmasını bekliyoruz. Babel ve Arda da süre alamayan isimler, yönetim eğer gönderebilirse bu oyuncularla da yolları ayırmak istiyor açıkçası. Galatasaray'daki gelişmeler bu şekilde. Özellikle Luis Campos konusunu herkes çok merak ediyordu. Biraz detaylarını anlatmaya çalıştım. Bugün akşam saatlerinde İstanbul'a gelmişti. Yarın Kasımpaşa maçını izleyecekler ve bundan sonraki süreçte Galatasaray'da görev almasını bekliyorum. Başkan Burak Elmas'ın göreve geldikten sonra en önemli hamlelerinden biri olduğunu düşünüyorum. Videonun sonuna geldik. Yarın Kasımpaşa maçını yerinde takip edeceğim. Spor Türkiye'de yayınımız olacak. Sonraki gün yine kendi kanalımda video çekmeye devam edeceğim. Yeni videolarla tekrar görüşmek dileğiyle. Beğenirseniz, kanalıma abone olursanız, olumlu olumsuz görüşlerinizi belirtirseniz çok mutlu olurum. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.